Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikte. Bu iki videomuzda süper kahramanlar geri döndü arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi yeni karakterimiz Black Panther'le şu anda. Abicim yol versene ya. Yol versene bir geçelim, bak burada süper kahramanlarız. Olayları e, şehri kurtarmaya gidiyoruz. Senin yaptığın artistliğe bak, bak kafanı kırarım ha. Flash'cığım bin bari. Bize de araba lazımdı. Yolumuz uzun olduğu için e, ben de araba bakıyordum. Me- meğerse bu adamın arabasını çalabildik. Neyse. Ee, yeni süper kahramanımız Black Panther geldi arkadaşlar. Flash var, e, Venom var, Spider-Man var ve bir de bir de Darth Vader vardı biliyorsunuz. Darth Vader şu anda kendisi uzayda olduğu için gelemedi ama e, dördümüz şu anda bir olay peşine gidiyoruz arkadaşlar. Siren Head'in e, saklandığı yeri, kampı bulduk. Vallahi bulduk. Onun bir tane bir önceki videomuzda devasa büyüklükte dark e, siyah böyle dark e, siren kafa vardı. Onun yerini daha bulamadık arkadaşlar. Kendisi burada kalıyormuş. Allah, birileri sıkıyor bana. Lan burası. Allah bak hemen programlamış. Lan lan lan. Sakin olun. Şunların işlerini bitirelim. Aha adam biri gelir gelmez yaklaştı. Allah, polisleri geliyor. Lanet olsun, polisler geliyor adamım. Ne yapacağız? Allah Allah. Çocuklar dikkatli olun, gelin bakalım. Sol tarafta bir tane e, biri var gibi duruyor. Nerede o? Herkesi vuruyor lan. O soldaki, soldaki mavi kim? Bir dakika, bunlar kim? Bize yardım eden birileri var sanki burada. Sen kimsin lan? Seni de vururum. Seni de vururum. Bunlar bize yardım mı ediyor? Yo. Abi o adamları kim vurdu? Allah Allah, polisler geliyor, polisler geliyor. Lanet olsun ya. Biri polisleri aramış sanırım. Oğlum bak burada atış sesleri geliyor. Vallahi aha. Bu bize yardım ediyor galiba. Yo yok, bunlar birbirlerine girmiş. Vallahi bunlar birbirlerine girmiş. Lanet polisler, bir gelmeyin artık ya. Gelmeyin ya. Seni de bir headshot'a koyayım sana. Güzel. Allah sen sen nerede çıktın abicim? Şuna da vur. Lan Venom bir el atsana oğlum. Atsana, sen nasıl Venom'sun ya? Nasıl Venom'sun ya? Şunu da vur. Bir dakika, polisler geldi, lanet olsun. Ben başka pe- şey peşinde koşarken başka şeyler geldi. Polisler geldi ya, bir polislerimiz eksikti abi. Şunu da bir vur. Tamam, kaç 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 kaç. Kaçın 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 kaçın. Lan tutmayın beni. Tut. Giriş nerede lan buranın? Buranın gir Aa, buranın girişi. Ha şurada galiba, bir saniye. Abicim polis arabanı bir dakika verir misin? Ben Black Panther olduğum için bunların hepsinin işini bitireceğim, merak etme. Hepsinin işini bitireceğim. Kapıyı aç lan. Kapı açılıyor mu? Bak kapı açılmıyor. Bunun giriş tarafı yukarıdaydı abi. İlk girdiğimiz yoldaydı. İlk girdiğimiz yoldaydı. Şimdi polisler işleri mahvetti. Polislerin hiç gelmesini düşünmüyordum. Neyse şuradan direkt saldıralım. İçeriye girdik abi. İçeriye girdik. Çocuklar. Çocuklar gelin siz de. Gel gel gel. Siz nasıl süper kar- Aha adam geldi lan direkt. Lan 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 lan. Bana bak, ateş edersen vururum seni. Al bakayım, sen bana ateş edemezsin. Ben seni önce bir vurayım da. Tamam. O bir çıkar mısın önümden? Bak çık önümden, kafanı kıracağım şimdi ya. Kafanı kıracağım şimdi ya. Buralarda bir şey yok. Var mı bakalım? Ee, gene haritamız, haritamızda sarı noktalar var arkadaşlar. Bu sarı nokta neymiş? Ee, burada bir şey var mı? Bakayım şöyle, ben keleşimi de çıkartayım da. Biri gelirse kafasına vururum onun. Buradan giriliyor mu içeriye? Yok. Allah Allah, bu sarı nokta neymiş? Etrafından dolaşıyorum. Mezarlık var. Evin öbür tarafında mezarlık var. Vallahi evde mezarlık var arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Lan! Durun lan! Durun. Arkadaşlarıma vurmayın. Arkadaşlarıma vurmayın. Sizi ben bir vurayım.
Aha, aha vurdular bak polis memuru bey. Siz nasıl girdiniz lan buraya? Siz buraya nasıl girdiniz? Hadi, hadi ben girdim, sen nasıl girdin? Aha, burada ölü insanlar var. Vallahi ölü insanlar var. Ee, burada da mezarlık var arkadaşlar. Burada da mezarlık var. Lan durun durun durun. Hepinizin işini bitireceğim şimdi. Şu polisleri de vuralım. Nerede o siren kafa? Siren kafa nerede? Şunu da bir vurayım. Patlat burayı da. Aha, şurada bir şey var. Sosisçi arabası var arkadaşlar. Şurada bir tane adam var galiba. Adam mı o? Değil galiba. Değil galiba. Buraları hep böyle çitle kapatmışlar. Aa, ben bu tarafa bakmayı unuttum. Bir saniye. O tarafa baktık. Aa, lan. Aha. Elinde baltalı insan. İneği de vuralım. Elinde baltalı insan. Sen kimsin? Şunu da vur. Aha, biri ölmüş orada. Vallahi biri ölmüş, bırakmışlar gibi. Kafasına baltayı yerleştirmişler ya. Kafasına baltayı yerleştirmişler ya. Oğlum böyle bir şey olamaz. Burada ne yazıyor? Bir dakika bakayım. E, need for money diyor. Bak para lazım diyor. Para para için öldürmüşler. Para için öldürmüşler. Lanet olasılar. Lan oğlum benimkiler niye girememiş içeri? Girsenize lan. Girsenize, dur burada daha iki tane daha gizem var. O gizemleri de çözmemiz lazım. Buranın içinde bir şeyler var sanırım. Ee, bakayım. Aha. Aha. Siren kafanın arkadaşlar planlarını ele geçirdik. Siren kafanın planlarını ele geçirdim. Şurası cephanelik olması lazım. Burayı da bir vuralım. Vur bakayım bir dakika. Şöyle. Şöyle. Şunu da bir vur. Patlat patlat patlat. Yok burada bir şey yok abi. Ee, buradaki sarı noktada. Aha burada da ölü bir insan var. Tamam. Buralarda hep katil falan varmış. Diğer taraftaki sarı noktalara gidiyorum şu anda. Polisler geldi. SWAT geldi. SWAT geldi. Abi ben olayları çözmeye geldim. Bak sizinle konuşabilirim. Amiriniz kim lan sizin? Sizin amiriniz kim? Aa burada ee, ka kahveci var. Kahveci var. Aha bu kim lan? Hastaneden kaçmış deli kadın var. Hastaneden kaçmış deli kadın var. Abicim burada ne var? Burada ne var bakayım bu içeride. Aha ceset torbaları var galiba. Ceset torbaları var galiba. Aa buralar kırılıyor lan. Lan sıkmayın. Sıkmayın bakayım. Adam orada. Ee, kamera orada. Kamerayı da vurduk. Kamerayı da vurduk. Şuraları. Aha bu ne lan? Bu neymiş lan? Fener gibi şey. Şuraları kıralım. Kır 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 kır. Şu polis de vur ya. Abi siren kafa nerede ki? Abi biri ölmüş, her yere de kameraları koymuşlar arkadaşlar. Şimdi e, bütün polisleri kapattım ki ben buradaki olayları, gizemleri çözmem gerekiyor. Polisler beni çok engelledi, engelliyor şu anda. O yüzden aha bir dakika burası ne? Aha bu içeride bile, aha siren kafa burada. Tamam, yaşadığı yeri buldum, yaşadığı yeri buldum. Aa sen kimsin lan? Seni bir vururum şimdi. Gel bakalım siren kafa. Senin şu e, patlayıcı silahlarını bir vurayım da. Buradan içeriye giriliyor mu? Bir dakika, ha şuraları kapatmışsın. Şuraları kapatmışsın. Şuraları bir açalım. Senin o e, dark e, siren kafa nerede? Onu söyle bana bakalım. Onu söyle bakalım bana. Çık şuradan. Geldim lan. Geldim. Haydi bakalım gel dostum. Gel kapışalım. Sen var ya bu şehirde gelme gelmekte hata yaptın tekrardan dostum. Al bakayım sen şunu. Kafanı kırarlar. Aa fare ölmüş. Bak burada da ee, değişik şeyler var arkadaşlar. Senin kafanı kırarım. Yemek yapmışlar en son. Ne yiyorsunuz? Fare mi yiyorsunuz? Anlamadım ki ya. Anlamadım ki. Ver bana şu sopayı. Ben seni şimdi sopayla mahvederim. Ben Black Panther'ım lan. Black Panther'ım lan ben. Kafanı gözünü kırarım ha. Al bunu da. Hadi gel bakayım bunu da al. Kargaya. Al bunu da. Güzel. Ne oldu? Artistik yapıyordun. He? Ne oldu? Artistik yapıyordun siren kafacığım. Ne oldu he?
Buraya gelip de buraları ele geçirmek yok. İnsanları öldüremesin. Aa, siren kafanın işi bitti arkadaşlar. Şimdi şuraya bir detaylı bir şekilde bakalım. Bir dakika, burada ne var? Ee, anahtar var. Burada gizemli böyle kameralarla. Aha, o kameralar demek ki bu yüzden var arkadaşlar. Ne yazıyor burada? This is the land of e, opportunity, get out diyor. Burası e, bilmem ne kıyısı, buradan hemen çık diyor. Bak fare öldürmüş ya. Fare öldürmüş ya. Burada ne yazıyor acaba? Dur bakalım. Bakayım. Ee, tamam. Orada şey yazıyor arkadaşlar. Altın diyor. Her zamanki gibi. Aha, bu ne lan? Ne yiyeceği o? Ha, muzmuş muzmuş. Tamam. Çocuklar, gizemleri çözdük. Siren kafanın işini bitirdik. Buralardan ee, gitme zamanı geldi. Polisler de gayet ee, sıkıntılı ya. Vallahi gayet sıkıntılı. Şuralara bomba atalım. Aha bir dakika. Şu evin üstünden geçen şeyler var. Aa, merdiven var. O merdivenden çıkmak istiyorum. Bir dakika, o merdiven nereye gidiyor? Bir bakalım. Bir bakalım bu merdiven nereye gidiyor. Şurada da yeşil bir şey var arkadaşlar. O yeşil şeye de bakacağım. Aha. Uzaylı yumurtası var lan. Vallahi uzaylı yumurtası var arkadaşlar. Lan. Aha bak, buraya da birini öldürüp koymuşlar. Buraya birini öldürüp koymuşlar. Uzaylı yumurtası falan var. Var ya, olacak iş değil. Olacak iş değil ya. Bu nedir abi? Bu nedir ya? Şuradan bir çık bakayım. Geldim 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 geldim. Şu yeşil şey ne? Yeşil şeye bakmak istiyorum. Aha. Aha. Fande Bey bir dakika, oradan bir yere gidiliyor. Buradan bir yere gidiliyor. Lan burayı görmedik bak. Burayı görmedik. Dostum kapıyı açar mısın? Kapıyı aç lan. Kapıyı aç oğlum. Bir dakika, bu kapı nasıl açılacak? Kapı nasıl açılacak? Şöyle vur. Bir dakika arkadaşlar, benim oraya girmem lazım. Benim oraya girmem lazım. Şu tel örgüyü, Allah, tel örgüleri alamıyor muyuz? Tel örgüleri alamıyorsak ben kendim giderim. Neredeyim? Şuraya bir gireyim bakayım. Ben geldim. Merhaba canım. Nereye geldik? Nereye geldim? Burası neresi oğlum? Aynı yer değil mi? Aha, başka bir yere geldik arkadaşlar. Vallahi başka bir yere geldim şu anda. Aa, burada biri varmış. Onun da işini bitirdik. Gördüğünüz gibi yer altından kendilerine bir tünel yapmışlar. Burada da bak bir birini de asmışlar. Bırak lan adamı. Bırak adamı. Vay. Siz buralara gelmişsiniz demek. Mission complete diyor. Mission complete diyor. Orada birini asmışlar arkadaşlar. Şuradan bir ilerlersek bakalım. Burada ne var? Mission complete. Tamam, görevi tamamladık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Süper kahramanlarla Siren Kafa'nın işini bitirdik. Ekranda çıkan diğer videoyu tıklayabilirsiniz. Çok güzel. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.